Zaten Allah bunu Kur'an'da bildiriyor. Dünyanın sadece imtihan olduğunu, buradaki soruların ahirete yönelik sorulduğunu, onlara doğru cevap vermenin ise e, ilminin doğru yolu gösterecek, doğru cevapları ver, vermek isteyen kişinin de çalışması gereken konuların Kur'an'da olduğunu Allah bildiriyor. Yani tabiri caizse bütün cevaplar var. Açık bir sınav oluyoruz biz. Ama sadece kitabı açıp okumamız gerekiyor. Oradaki soruları görmemiz gerekiyor.
İnşallah.
Ve insanın yani normal haliyle zaten hani dünyanın özellikle ahir zamanda çok her yönüyle nereden baksak şeytanın bir egemenliği var. Deccal'in bir egemenliği var. Dolayısıyla dışarıdaki bir insanın iman etmesi ama kendi halinde bir çaba harcamadan çok zor oluyor. Ama ne zaman ki biraz böyle aklını kullanmaya başladı. Mesela hücrenin içindeki detaylara bakmaya başladı. İşte A dokuz ekranlarında mesela her gün anlatılıyor. Veya hocamızın kitaplarında yıllardır zaten bahsediliyor. Ne zaman ki onları okuyup biraz böyle Allah'ın varlığını anlatan ilme ve bilgiye ulaşmaya başladı, o zaman imanı artık gelmeye başlıyor.
İnşallah.
Ve iman demişti hocamız, gerilmiş bir yayın yay gibidir.
İnşallah.
Yani bir okun yayı gibidir. Eğer sürekli bir çaba harcanıp, güç harcanıp yani o yayı gergin tutmazsan kendi bırakıverir bir anda. Dünyanın normal gidişatı çünkü öyle. Yani kendi kendine hani mesela o tarif ettiğin e, insan modeli gibi Bülent Hocam, o işte ben Allah'a inanıyorum, tamam zaten yeter diyenin durumu gibi olmuyor.
Evet.
Sürekli çaba harcayıp Allah'a olan derin ilmini, bilgini ve imanını geliştirmek için sürekli senin bir yani güç harcaman gerekiyor
Tabii.
Evet.
ki mesela ilk Allah'ın soracağı soru da mesela imtihan olacaksın diyelim ki kanser yapacak Allah seni. Bütün şeyi biter, enerjisi, şevki, mutluluğu hepsi gider. Çünkü o ona hazır değil yani. Ona hazırlık için hiçbir şey yapmamış durumda oluyor.
İnşallah.
Veya iflas ediyor mesela. Ya psikolojik rahatsızlık oluyor. Yani akıl ve ruh sağlığını yitirenler oluyor. Darmadağın oluyor hayatı. Birçok böyle yani kötü sonuçlara sebep veriyor. Halbuki Allah sadece imtihan ediyor. Ki Allah canlardan ve mallardan eksilterek sizi imtihan edeceğim. Andolsun diyor şeytan Allah'sının.
İnşallah. İnşallah.
Okusan mesela değil mi Kur'an'ı, bunun başına geleceğini zaten bilirsin. Ona göre de evet hazırlık yaparsın.
Hazırlık olursun inşallah.
Ya zaten Allah Kur'an'ın dışında bir dünya bize sunmuyor ki yani. Çok büyük bir rahmet, ne soracağını, soruya nasıl cevap verileceğini, ne yapman gerektiğini ve en sonunda ne olduğunu hepsini Allah Kur'an'da bize bildiriyor. Bu Allah'ın bir rahmeti. İnsanın onun üzerine düşen sadece samimi olarak Kur'an'ı okumak, Kur'an ayetlerinin, işte Kur'an mucizelerini incelemek, bilmini ve ilmini ve genel kültürünü artırmak, Kur'an'ı yaşamaya çalışmak. O zaman Allah'ın yine ayette bildirdiği gibi en güzel hayatla yaşatacağım. Kim bir mümin, bir erkek olsun, kadın olsun, kim salih bir amelde bulunursa diyor Allah, onu en güzel bir hayatta yaşatacağım diyor inşallah. O zaman o ayet tecelli edecek ve sen en güzel bir hayatta yaşamaya başlayacaksın.
Yani